iki bin yirmide YouTube'da herkesin çektiği bir oyun. Peki bu oyuna beş yılın ardından ne oldu? Evet. Hadi be imposter hadi. Abi nasıl? Ee, ha. Ha tamam. Allah korktum. Diyor. Dur Allah kahretsin. Bu, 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 bu. Hadi Opossum'e gitsin bak. Direkt hiçbir şeyden emin olmadan eminim dedi abi. Bak Severa Aura da verdiler, Opossum'a da verdiler. Oyun sarıyor bu arada ya. O kadar yıl geçmesine rağmen. Ha, okey. Oh. Kullanamıyor muyuz bunları abi ya? Şöyle. Gelme, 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 gelme. Altıma sıçtım var ya. Nasıl lan? Ne oldu? Gireyim. Yes, şu yeni haritayı denemek istiyorum ya sonunda. Aha başlıyor. Güzel. Bır bır patapim. Hayır yazamadım. Ya crewmate'im yine ya. Scientist'im. Oğlum ben buna ne yapayım ya? Böyle okey. Ne yapacağım? Ah. Oğlum Allah Allah bu ne? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ya. İyi gelme gelme gelme. Ne yapacağız? Şuraya gideceğiz. Gidemiyoruz. Gelme gelme gelme. Am Tahmin ediyordum abi, bunun ne olacağını biliyordum ben ya. Gerçekten.